Kadın oyuncu sıralaması yapıyoruz. Burçin Terzioğlu altı. Dilan Çiçek Deniz aslında Bodrum Masalı, Çukur'da çok izledim ama yedi. Ezgi Mola favorim bir. Hilal Altınbilek on. Sıla Türkoğlu dokuz. Serenay Sarıkaya üç. Melisa Aslı Pamuk iki. Deniz Çakır dört. Beren Saat Beren Saat'in geleceğini bilseydim ikiye koyardım. beş. Hande Doğan Demir sekiz.